Akpınar'da Hıdrellez coşkusu. Demirci otuz yıllık anılarını tazeledi. Baharın müjdecisi olan Hıdrellez etkinlikleri Demirci'de coşkuyla kutlanmaya devam ediyor. Demirci Belediyesi tarafından geçtiğimiz hafta Cuma günü Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda yapılan Hıdrellez Şenliği bu haftada Eğitim Fakültesi Çamlığı'nda eski adı ile Akpınar'da coşku içerisinde kutlandı.
Hıdrellez faaliyetimizin ikincisini bugün gerçekleştiriyoruz. Anız, kandiliniz mübarek olsun. Allah bizi sağlık, sıhhat içerisinde nice kandillere hep birlikte ulaştırsın. Kazanı kaldırıyoruz, afiyet olsun. Yaptık. Hadi bakalım. Hocam gel. Ertuğrul Hocam. Hanım sen de dağıtacak mısın? He? Ha, yeme işini mi yapacaksın? İyi hadi sana ben ikram edeyim bari. Allah, organizasyon çok güzel. Tahminimizin üstünde bir ilgiyle karşılaştığımızı söyleyebiliriz. İnsanlar bu böyle bir organizasyonun özlemi içerisindeymiş. Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Ayrıca vatandaşlarımıza da şükranlarımızı sunuyoruz. Onlar katıldığı müddetçe biz bunları daha geliştirerek sürdürmeyi amaçlarız.
Demirci Belediyesi tarafından organize edilen Hıdrellez Şenliği'ne vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Hıdrellez'e katılan vatandaşlara belediye tarafından pilav, ayran ikramı edilirken çalınan müziklerle de doyasıya eğlendiler. Hıdrellez Şenliği'ne katılan Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk, pilav kazanının başına geçerek vatandaşlara pilav ikramında bulundu. Başkan Selçuk ve eşi Güzide Selçuk daha sonra Hıdrellez Şenliği'ne gelen vatandaşları teker teker ziyaret ederek kandillerini kutladılar.
Çocukluğumuzda yaşadığımız şeyler bunlar. Haftaya yeni hastanenin bahçesinde olacak.
Haberimizin geniş ayrıntılarını Demirci Belediyesi web sayfamızı ziyaret ederek görebilirsiniz.
Kızak otobüs kaldırırız. Hadi afiyet olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Kandiliniz de mübarek olsun. İyisiniz, iyisiniz değil mi? Allah daha iyi etsin. Hoş bulduk. Kandiliniz mübarek olsun.
Kesinlikle güzel. <laughs> Yani yapılmalı, her yerde yapılmalı. Ben böyle insanların kaynaştığı ortamları çok seviyorum. E, elimden geleni de yapıyorum.
Bugünkü yapılan tören çok güzeldi. Çocukluğumuzun yıllarına döndük. Çocukluğumuzda da otuz yıl önce böyle olurdu. Bu güzel havada çok güzel oldu. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Sabah olur erken kalkar, anasına kızar, çalım yapar. Sabah olur Erken kalkar, anasına kızar, çalım yapar. Sordum hey bu kim diye.
Kaldıramıyorum kolları. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Almayı yüke koydum da ağzını.
Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için on beş sene yatalım mı vay vay. Rakıyı da şaraba atalım mı vay.